Ekranda gördüğünüz sosyal medya hesabı sahiplerinin perili olduğuna inandığı bir evde gerçekleşen paranormal olayları paylaşıyor. Teksas'ta bulunan bu büyük mülk gizemlerle dolu bir geçmişe sahip. Ev sahipleri buraya taşındıklarından beri yaşadıkları garip olayların hayaletlerin varlığına dair bir kanıt olduğuna inanıyor. Bu yüzden paranormal aktiviteleri kaydetmek amacıyla evin çeşitli noktalarına güvenlik kameraları yerleştirdiler ve işte kaydedilenler. Gece yarısı herkes uykudayken bir kapı yavaşça açılıyor. Ancak asıl ürkütücü olay günler sonra kameraların çok daha rahatsız edici bir şeyi kaydetmesiyle yaşanacaktı. Ev sahipleri yaşanan garip olaylar karşısında giderek daha fazla endişelenmeye başlıyor. Ama yalnız değiller. Evdeki köpek de geceleri huzursuz görünüyor. Onun inlemelerini duyan sahipleri hemen aşağı inip ne olduğuna bakıyor ama ortalıkta hiçbir şey göremiyor. Yine de içlerini ürpertici bir his kaplıyor. Daha sonra güvenlik kamerası kayıtlarını incelemeye karar verdiklerinde ise tüyler ürperten bir görüntüyle karşılaşıyorlar. Dikkatlice izleyin. Peki tüm bu görüntüler gerçekten paranormal bir varlığın kanıtı olabilir mi? Yoksa mantıklı bir açıklaması var mı? Karar sizin. Ekranda gördüğünüz Reddit kullanıcısı gizemli bir video paylaştı ve olayın daha iyi anlaşılabilmesi için bazı açıklamalar yaptı. Gönderisinde önceki gece birkaç arkadaşıyla eski YouTube kanalındaki videoları izlediğini ve ilk videosunda bir trambolinde takla attığı anları tekrar gözden geçirdiğini belirtti. Ama fark edeceksiniz, orada tuhaf bir şey vardı.
That was that. Here's the, here's called a back one backflip. What you do for this, you jump on your back. You jump onto your back and then do a backflip. All right, here we go. <sighs> All right, so I did that. I might not do all the tricks I know in this video, but for the last, I'll try this one and see if I can beat this one. This one's just kinda hard, all right? So here we go. Nope, I didn't do it. All right, guys, that was it for now, and
Dikkatlice bakarsanız masanın arkasında açıklanamayan bir figürün belirdiğini görebilirsiniz. Genç adam o gün evde yalnız olduğunu söylüyor. Bu da orada birinin olmasını imkansız kılıyor. İşin en ürkütücü yanı ise kamera bu varlığa odaklandığında ekranın maviye dönmesi. Sanki bir tür parazitlenme yaşıyormuş gibi. Bazı yorumlar bunun sadece bir yansıma ya da farkına varmadan kayda giren biri olabileceğini söylüyor. Ama karar sizin. Bu gerçekten bir doğaüstü yaratığın varlığını kanıtlıyor olabilir mi? Yorumlarda yazın. Şimdi izleyeceğimiz video iki bin yirmi dört yazında TikTok'a yüklenmişti. Videoyu paylaşan kişi evinde tuhaf şeyler fark etmeye başladı. Geceleri duyduğu garip sesler ve kendi kendine yanıp sönen ışıklar. İlk başta bunları pek önemsemedi ve sadece sosyal medya hesaplarında evim lanetli olabilir diyerek olayları paylaşmakla yetindi. Ancak her şey bir gece bebek monitörüne yansıyan korkunç görüntüyle değişecekti. Mia yaşadığı bu ürkütücü olay karşısında ne düşüneceğini bilemiyor. Aklına gelen tek açıklama bir süredir evinin etrafında dolaştığını hissettiği varlığın artık oğluyla ilgilenmeye başladı. Bu düşünce onu fazlasıyla korkutuyor. Ne anlama geldiğini tam olarak bilemese de olayın bir kaydını alıp sosyal medyada paylaşmaya ve bir cevap ya da yardım aramaya karar veriyor. Ancak gelen yorumlar korkusunu daha da arttırıyor. Bazı kişiler bu ruhun çocuk aracılığıyla iletişim kurmaya çalıştığını düşünüyor. Peki sizce bu varlık çocuğu ele geçirmiş olabilir mi? Yoksa sadece bir kamera hatası mı? Yorumlarda yazın. Ekranda gördüğünüz sosyal medya hesabı geçtiğimiz günlerde gece geç saatlerde kaydedilmiş tuhaf bir video paylaştı. Görüntülerde parktaki salıncaklardan birinde tuhaf bir şey oluyor. Dikkatlice izleyin. Salıncak kendi kendine hareket ediyor. Üstelik oldukça hızlı sallanıyor ve hatta tam tur atıyor. Hareketin doğası öylesine sert ve garipti ki insana ait olmayan bir güç tarafından yönlendiriliyormuş gibi görünüyor. Peki sizce bunun arkasında gerçekten doğaüstü bir güç mü var? Yorumlarda mutlaka yazın.
Şimdi izleyeceğimiz videoda eve dönen bir adamın bazı eşyalarının yer değiştirdiğini ve hatta duvardan düşmüş objeler olduğunu fark etmesini izliyoruz. Evde yalnızca köpeğiyle yaşayan adam başta bunun sorumlusunun köpeği olabileceğini düşünüyor ama emin olmak için bir güvenlik kamerası yerleştirmeye karar veriyor ve işte o anlar. Görüntülerde bir topun kendi kendine hareket ettiğini fark ediyoruz. Ama günler geçtikçe olaylar daha da garipleşiyor. Adam tavan arasından gelen tuhaf sesler duymaya başlıyor ve bu yüzden bir güvenlik kamerası daha yerleştiriyor. Peki kamera ne kaydetti? Görüntülerde tavan arasındaki kapının kendi kendine açılıp kapandığını açıkça görebiliyoruz. Kısa bir süre sonra adam köpeğinin yüksek sesle inlediğini duyuyor ve hemen yanına koşuyor. İşte tam o sırada korkunç bir şey yakalıyor. Hiçbir sebep olmadan birçok eşya yere düşüyor ve adam evinde dolaşan bir ruh olabileceğinden şüphelenmeye başlıyor. Peki sizce bu olayların sebebi gerçekten doğaüstü bir varlık olabilir mi? Yorumlarda yazın. Welcome to the Woods adlı YouTube kanalından genç bir adam, ülke genelinde yaptığı kamp maceralarını düzenli olarak paylaşarak deneyimlerini ve keşiflerini belgeliyor. Şubat iki bin yirmi dörtte kanalında paylaştığı bir videoda ormanın derinliklerinde inşa ettiği tenha bir kulübede geceyi geçirmeye karar veriyor. Ancak basit bir kendin yap projesi olarak başlayan bu macera kısa sürede beklenmedik bir hal alacaktı. İşte o anlar.
Don't know what is going on here. This woodland just gets stranger and stranger. But the gutting thing is, is I was hoping to show you lot that cabin built from start to finish. It was just gonna be a little cabin. I sh-, might as well show you it now. It's wrecked, but I might as well show you it's wrecked now. But um, I'll show you the, the video I was starting to make that would have probably took a month or two to put up. Although there weren't a lot of work put into that frame, there was a lot of work elsewhere on the yard where I've broken down about fifty, sixty large seven foot pallets, broken all the fev-, broken all the boarding off it to make, uh, walls for that. Uh, I even measured up my stove, so a little stove would have gone in there.
Ne yazık ki inşa etmeye çalıştığı yapı bir kimliği belirsiz kişi tarafından tahrip ediliyor ve bu durum YouTuber'ın büyük tepkisine neden oluyor. Bir süre sonra ormana yerleştirdiği iki gizli kamera hem büyüleyici hem de ürkütücü anlar yakalayacaktı.
There's a figure um, at night time that's in the right hand side of, um, I believe it's camera six. Starts off, comes out of the woodland, and then all of a sudden it seems to trigger, trigger the camera again and then come back out. That again happens about a week later on camera four. But this time it's daytime and it's a bit more explainable. I mean, it looks to me like someone's in there poaching for the deer perhaps, or doing a bit of wildlife photography, but whoever's, whoever it is shouldn't be there.
Görüntülerde ormanda kamuflaj giysisiyle bir adam dolaşıyor. Kim olduğu ise büyük bir gizem. Onun peşini bırakmayan YouTuber kim olduğunu öğrenmek için ormanda kamp kurarak geceyi burada geçirmeye karar veriyor. Olası bir karşılaşma için ses tuzakları da hazırlıyor ve daha sonra çadırında yatmaya başlıyor. Ancak tam o sırada dışarıdan gelen bir sesle irkiliyor. Ormanda biri yürüyormuş gibi sesler duyuluyor. Ayrıca ağaçlara vuruyor. Bu kişinin kim olduğu ve niyetinin ne olduğu hala büyük bir soru işareti. YouTuber başka bir videosunda sahte bir kamp alanı kurarak ormanda dolaşan kişiyi kayda almayı planlıyor.
Don't know if you can see it, but just against that tree that's out there in the opening, that is the decoy camp. I'll show you exactly where we are with an arrow. As you can see, once you're uh, shut inside, it is quite cosy. I'm gonna keep this light as low as I can. But it sounds like a woman shouting or screaming. Jesus. Jesus. The hell is that?
What the hell is that? Switch over to night vision, one second.
YouTuber'ın uğraşlarının sonunda kaydettiği şey gerçekten şok ediciydi. Görüntülerde ormanın derinliklerinden bir kadının çığlığı yükseliyor. Ancak tüm bu korkunç olaylara rağmen YouTuber inanılmaz bir şekilde geceyi orada geçirmeye devam ediyor ve oradan bir süre daha ayrılmıyor. Umarız bir daha o yere geri dönmez. Çünkü bir sonraki sefer işler çok daha korkutucu ve tehlikeli bir hal alabilir. Kevin McDowell adlı bir adam Ekim iki bin on ikide YouTube kanalına kendi evinde yaşanan son derece ürkütücü olayları gösteren bir video yükledi. Görüntülerde Kevin'in evin içinde dolaşarak bir şey aradığını görüyoruz. Ancak bir buçuk dakikalık süreyi geçene kadar ne aradığını tam olarak anlayamıyoruz ve tahmin edebileceğiniz gibi aradığı şey gerçekten çok korkutucu.
You making that shit beeping noise, huh? Talking?
Ekranın alt kısmında garip bir gölge figürü beliriyor. Ayrıca dikkatlice bakarsanız gölgenin ön kapının önünden birkaç kez hızla geçtiğini de fark edebilirsiniz. Bu videoda garip ve rahatsız edici bir şeyler var. Tam olarak neden o kadar ürkütücü olduğunu söylemek zor ama izlerken insana ürperti veren bir havası olduğu kesin. Bu görüntüler kendi evinizde olmanın her zaman güvende olduğunuz anlamına gelmediğini kanıtlıyor. Sıradaki video Meksikalı TikTok kullanıcısı Casas Gamboa tarafından paylaşıldı. Kendisi ismini açıklamadığı bir şirkette tır şoförü olarak çalışıyor ve bu görüntülerde kendi tırının etrafında dolaştığını görüyoruz. Başlangıçta her şey tamamen normal görünüyor. Herhangi bir tuhaflık yok gibi ama gerçek çok daha farklı. Casas tırın etrafında yavaşça yürürken o anları dikkatlice izleyin.
A la verga.
Gördünüz mü? Eğer dikkatlice bakarsanız tırın arkasında garip bir varlığın ürkütücü bir şekilde saklandığını fark edebilirsiniz. Ne yazık ki video hakkında ek bir açıklama yapmamış ve olayın devamına dair hiçbir güncelleme de paylaşmamış. Bu yüzden ürkütücü karşılaşmanın nasıl sonuçlandığını asla öğrenemeyebiliriz. Ama eğer bir tır şoförüyseniz bu videoyu unutmayın. Kim bilir, belki bir gün siz de vardiyanızın sonunda karanlıkta sizi izleyen bir şeyle karşılaşabilirsiniz.